Gereksiz tartışmalardan kaçınmalı. İslami sancısı, İslam'a hizmet sevdası olan kişiler, toplumu sonu belirsiz tartışmalara, kargaşa ve kavgalara sürükleyecek ve milletin nazarlarını asıl meselelerden uzaklaştıracak söz ve davranışlara asla tevessül etmeyecekleri gibi, açılmak istenen her türlü kötü çığıra, her türlü kötülüğe karşı köstek, açılan her iyi çığıra ve her iyiliğe destek olurlar. İslam düşmanlarının en büyük arzusu, Müslümanların birbiriyle çekişip didişmeleri, parçalanıp dağılmalarıdır. Bilmektedirler ki Müslümanlar birlik ve beraberliklerini muhafaza ettikleri, yek vücut oldukları müddetçe sinsi emellerini gerçekleştiremeyecekler, yaptıkları hesapları tutturamayacaklardır. Yine bilmektedirler ki durmadan birbirleriyle çekişen, didişen, birlik ve beraberlikleri bozulan toplumlar zaafa düşer, ümitsizliğe kapılır, yılgınlık gösterir ve bozguna uğrarlar. Tarih bu duruma düşen kavim ve milletlerin çok acı hatıraları ile doludur. Allahü Teala bu hususta Müslümanları şöyle uyarmaktadır. Allah ve Resulüne itaat edin, birbirinizle çekişmeyin. Sonra korkuya kapılırsınız da devletiniz gider. Sabredin. Çünkü Allah sabredenlerle beraberdir. Enfal suresi kırk altıncı ayet-i kerime. Müslümanlar kardeştir. Kardeşlik binasının malzemesi de muhabbet, muavenet, merhamet ve itimattır. Bu unsurlar olmadan uhuvvet sarayını tesis edilemez. Kin ve düşmanlık ise din kardeşliğini tahrip eden unsurlardır. En ufak meseleleri kin ve düşmanlık vesilesi edinen kişiler toplumun güveleri, uhuvvet sarayının temelinin konulan tahrip kalıplarıdır. Bu gibi kişilere sıfatları ne olursa olsun asla fırsat verilmemeli ve hele herhangi bir İslami hizmet ve hareket adına öne çıkarılmamalıdırlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Cennet kapıları pazartesi ve perşembe günleri açılır. Allah Celle Celaluhu din kardeşiyle arasında kin ve düşmanlık bulunan kimse hariç kendisine şirk koşmamış herkesi bağışlar. Sonra üç defa aralarında çekişmeyi giderip barışıncaya kadar her ikisini bekletin denilir. Geçmiş milletlerden Yahudi ve Hristiyanlar dünya sevgisi, makam ve mevki, mal mülk hırsı, haset, aşırılık, kin ve düşmanlık sebebiyle fitne ve tefrikalara düştüler. Sonu gelmez tartışmalarla bölük pörçük oldular. Onların bu kötü hallerinden Kur'an'da şöyle haber veriliyor ve Müslümanlar ikaz ediliyor. Gönülden bağlılar olarak ona, Allah'a yönelin ve ondan korkup sakının. Namazı dosdoğru kılın. Müşriklerden de olmayın.
O müşrikler ki dinlerini bir kısmına inanıp bir kısmını inkar etmek suretiyle parça parça edip kendileri de fırka fırka olmuşlardır. Her fırka kendi yanındakiyle övünüp sevinmektedirler. Rum Suresi otuz ve otuz ikinci ayetler. İhtilafları kendi sınırları içinde bırakmalı, geçmişte yaşanmış ve unutulmuş ihtilafları asla gündeme taşımamalıdır. Bu hususta ilim adamlarına çok büyük vazifeler düşmektedir. Onlar İslam düşmanlarının sık sık gündeme taşıdığı ihtilaflarla uğraşmak yerine ümmetin ittifak ettiği meseleler üzerinde çalışmalı, İslam'ın hayata geçirilmesi için uğraşmalıdırlar. Müslümanların birlik ve beraberliğini perçinlemek için gayret etmelidirler. Asli meseleler dururken tali ve hatta talinin talisi meselelerle uğraşmak, toplumun kafasını karıştırmak, İslam düşmanlarına fırsat vermek ve yardımcı olmaktır ki bu çok büyük bir vebaldir. Bütün Müslümanların İslami hassasiyeti olan televizyon, radyo ve basın organlarını özellikle ilim adamlarının ve öncü kişilerin ihtilaflarını fitneye, tefrikaya dönüşmemesi, Müslümanlar arasında kin ve düşmanlıklar oluşturmaması için şu hususlara çok dikkatli olmaları gerekir. bir. Aşırılıktan sakınmak, orta yol izlemek. Müslüman her türlü aşırılıktan uzak duran, itidal üzere bulunan, orta bir yol izleyen kişidir. Onun hayatında ifradın da tefridin de yeri yoktur. Çünkü biz mutedil bir ümmet kılındık. Nitekim Allahü Teala şöyle buyurmaktadır. İşte böylece sizin insanlığa şahit olmanız, Resulün de size şahit olması için sizi mutedil bir ümmet kıldık. Bakara Suresi yüz kırk üçüncü ayet-i kerime. Hazreti Ali Kerramallahu Veçhe şöyle der. Orta yol izleyin. Geri kalan ona yetişecek. Sınır aşan ona geri dönecektir. Orta yol takip etmeyen, itidal üzere olmayan kişi ve toplumlar asla istikrara kavuşamazlar. Bir aşırılıktan başka bir aşırılığa, bir taşkınlıktan başka bir taşkınlığa düçar olurlar. Allahü Teala aşırılığı men etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aşırılığı men etmiştir. Onun hayatı her hususta tam bir itidal üzere geçmiştir. Bu hususta Allahü Teala şöyle buyurur. O halde seninle beraber tevbe edenlerle birlikte emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Aşırı da gitmeyin. Çünkü o sizin yaptıklarınızı çok iyi görendir. Hud suresi yüz on ikinci ayet-i kerime. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurmaktadır. Dinde aşırılıktan sakının. Sizden öncekiler dindeki aşırılıkları sebebiyle helak oldular.
Diğer bir hadis-i şerifte de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aşırılar helak oldu buyurmuş ve bu sözünü üç kere tekrar etmiştir. Aşırılık sözde olur, amelde olur veya bazı meseleleri gerektiğinden fazla irdelemekle olur. Gereksiz yere çok soru sormakla olur. Her ne suretle olursa olsun aşırılığın her çeşidi men edilmiş, orta yol emredilmiştir. Yüce dinimiz zorlaştırmayı, nefret ettirmemeyi, kolaylaştırıp müjdelemeyi esas almıştır. Allahü Teala biz Kur'an'ı sana zahmet çekesin diye indirmedik buyurarak İslam'ın bir zahmet değil bir rahmet olduğuna işaret etmekte. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de kolaylaştırın, zorlaştırmayınız, müjdeleyiniz, nefret ettirmeyiniz buyurarak İslam'ı tebliğde ve yaşamada takip edilecek yolu göstermektedir. Her aşırılık ve taşkınlıkta zorlayıcılık ve ürkütücülük vardır. Yersiz ve gereksiz soru sormak, meseleleri aşırı derecede irdelemek, gereksiz teferruatlara dalmak da yanlıştır ve bir nevi taşkınlık ve haddi aşmaktır. Buna işaretle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Size hakkında bir açıklama yapmayarak terk ettiğim şeylerde beni bırakın. Onlar hakkında bana soru sormayın. Sizden öncekiler çok soru sormaları ve peygamberlerine muhalefet etmelerinden dolayı helak oldular. Sizi bir şeyden men ettiğim zaman derhal onu terk edip ondan uzak durun. Size bir şey emrettiğim zaman da gücünüz yettiğince onu yerine getirin. iki. İttifak edilen hususlarda yardımlaşmak. İslami konularda Müslümanların ihtilaf ettikleri konular hem çok az ve hem de esasda değil tali meselelerdedir. O bakımdan Müslümanların birbirleriyle çekişip didişmesini gerektiren ciddi sebepler yok. Bilakis birlik, beraberlik içerisinde yardımlaşmaları gerekir ve bu hususta kesin hükümler vardır. Bugün Müslümanların paramparça olmaları, birbirleriyle kavgalı olmaları, bilgisiz, nefsanilik ve basit dünya menfaatleri sebebiyledir. Didişip çekişmenin önlenmesinin en mühim amillerinden biri de bütün Müslüman milletlerin, cemaatlerin, İslami hizmet yapan grupların ittifak edilen hususlarda yardımlaşmasıdır. Bu hem Müslümanların birlik ve beraberliğini sağlar, ihtilafları azaltır ve hem de meselelerin çözülmesinde, hakların alınmasında çok etkin bir güç olur. üç. İhtilaf edilen konularda hoşgörülü olmak. İnsanlar çok çeşitli kabiliyetlerde, özelliklerde yaratılmıştır. Aynı ana ve babadan doğan, aynı eğitimi alan, aynı ortamlarda yetişen kişiler arasında bile çeşitli düşünce farklılıkları, meselelere bakış açıları bulunmaktadır.
Zeka, akıl, muhakeme, bilgi, kültür ve benzeri farklılıkları da göz önünde bulundurunca fertler, cemaatler ve toplumlar arasında ihtilafların olmaması düşünülemez. Bu çok tabii farklılıkları tahrip edici olmamak, toplumu ifsad etmemek, dinin özüne zarar vermemek şartıyla hoş karşılamalı, karşılıklı anlayış ve saygı içinde yanlışların düzeltilmesine, ortak zeminler arayıp bulunmasına çaba gösterilmelidir. dört. Ölçüsüz tartışmalardan sakınmak. Elbette bazı konular tartışılacak. En doğruya, en güzele ulaşmak için fikir teatisinde bulunacaktır. Ancak bunu yaparken deliller ortaya koymak, doğrunun ortaya çıkmasını sağlamak yerine körü körüne iddia etmek, ille de kendi görüşünü kabul edilmesini zorlamak, muhatabını tahkir etmek, kaba ve haşin davranmak asla caiz değildir. Bu hususta Allah-u Teala şöyle buyurmaktadır. Resulüm, sen Rabbinin yoluna hikmet ve güzel öğütle davet et ve onlarla en güzel bir şekilde mücadele et. Rabbin kendi yolundan sapanları en iyi bilendir ve o hidayete erenleri de çok iyi bilir. Nahil Suresi yüz yirmi beş. Mezhep, meşrep ve parti taassubundan sakınmak. Taassubun her çeşidi kınanmıştır. Çünkü taassup sağlıklı düşünmeyi, doğruya ulaşmayı, hoşgörüyü tahrip eder. Karşı düşünce ve fikirlere saygıyı, onların da doğru olabileceği yaklaşımını ortadan kaldırır. Dolayısıyla İslam düşüncesinin, İslam medeniyetinin bizlere kazandırdığı, bin biliyorsan bile bir bilene danış ölçüsünü yok eder. Kişilerin bencilleşmesine, kendi düşünce ve fikirlerinin dışında hiçbir fikre itibar etmemesine, ucup ve kibre vesile olur. Zamanımızda taassup, hoşgörü sınırlarını tahrip etmekle kalmamış, İslam'ın dışında kalan birçok düşünce ve fikir akımlarını da meydana gelen taassup, Müslüman fert ve toplumların imanına zarar verecek boyutlara ulaşmıştır. Laiklik, demokrasi, parti taassubu, mezhep ve meşrep taassubunu çok gerilerde bırakmıştır. Kişiler parti, laiklik, demokrasiye olan taassubundan dolayı dini değerlerinden taviz verir hale gelmiş ve hatta neredeyse laiklik, demokrasi ve parti din gibi telakki edilir olmuştur. Bu bir toplum için çok dehşetengiz bir manzaradır. Bir diğer husus da hoşgörü taassubudur. Bazı insanlar hoşgörüden ayrılmayacağım diye öylesine taassup gösteriyorlar ki Allah-u Teala'nın hoş görmediklerini hoş görmeye çalışmakta, bir kısım ayetleri ve hadisleri eğip bükerek, çeşitli manalara tevil ederek kendilerini haklı göstermeye çalışmaktadırlar.
Mesela hiçbir Müslüman Hristiyanlık ve Yahudiliğe, İslam dışı hiçbir dine hoşgörüyle bakamaz. Bir Hristiyan veya Yahudiye insan olarak insani ilişkilerde yaklaşılabilir ama İslam dışı inancını doğru kabul ediyormuş izlenimi veren söz ve davranışlardan kaçınmak gerekir. Bir kısım kişiler de taassup göstermeyeceğiz diye inancı gereği, Müslümanlığı icabı veya içinde bulunduğu İslami hizmet icabı yapması gerekenleri tavizsiz bir şekilde yapmayı, savunması gereken gerçekleri tavizsiz bir şekilde savunmayı taassup zannetme gafletiyle gevşek, kimliksiz bir davranış sergilemektedir ki bu da ayrı bir hastalıktır. Bu da belki taassupsuzluk taassubu diyeceğimiz bir durumdur. Taassup, doğru ve yanlışına bakılmaksızın körü körüne kendi fikrini savunmak, kendi düşüncelerini her tür düşünceden üstün görüp başka düşünceleri kaba bir şekilde reddetmektir. Yoksa hak ve hakikati savunmak değildir. Hak ve hakikati, doğru fikrini savunmak İslami bir erdemdir. Kur'an'a ve sünnete bağlılık, dini değerleri, ahlaki umdeleri savunmak, İslam'da hamiyet ve salebeti diniye olarak isimlendirilmiş ve övülmüştür. Her Müslüman dinini, İslam ahlakını, milli değerlerini, içinde bulunduğu hizmeti gerektiği şekilde savunmalıdır. altı. Geçmişte yaşanılan ihtilafları gündeme getirmemek. Geçmişte gerek ulema arasında ve gerekse çeşitli toplumlar arasında bir kısım ihtilaflar meydana gelmiştir. Bu ihtilaflardan bir kısmı zamanımıza kadar gelmişse de büyük bir kısmı unutulmuş veya kitaplar arasında kalmıştır. Bu konular yeniden mesele etmek, ilmi araştırmalar adı altında yeniden gündeme taşımak, ilim adına da toplum adına da yararı olmayan, bilakis birçok zarar tevlid eden çabalardır. Bu hususta İslam düşmanlarının gayretlerini de düşünecek olursak, bu bir nevi onların düşmanca çalışmalarına katkıda bulunmaktır. Bir kısım alimlerce bazı konularda ileri sürülen fakat ulema ve Müslümanlarca kabul görmemiş zayıf görüşleri sanki çok yeni görüşlermiş ve mutlak doğruymuş gibi gündeme taşımaktan sakınmalı ve böyle davrananlara fırsat verilmemelidir. Bu konuda dikkat edilmesi gereken diğer bir husus da ittifak edilen konuları sürekli gündemde tutmak, ihtilaf edilen konuları ise mecbur kalmadıkça mesele etmemektir. Müslümanlar asgari ihtilaflarına değil, azami ittifaklarına bakmak zorundadırlar. Zaten Kur'an'la sabit olan konular ile itikadi hususlar haricinde ihtilaflar hakiki manada ihtilaf sayılmaz. Müslümanlar uyanık olmalı. Aralarına fitne ve ayrılık salmak isteyenlere karşı tedbir almak zorundadırlar. Müslümanlar arasında ihtilaflar Müslümanların zenginliğidir. Bu ihtilaflar hiçbir zaman ayrılık haline gelmemelidir.
yedi. Müslüman ilim adamları olarak dikkatli olmak. İslam düşünceleri, çeşitli İslami konuları ve hatta kesin nasla sabit meseleleri televizyon ekranlarında, gazete köşelerinde, çeşitli oturumlarda sürekli olarak tartışma konusu yapıyor. Bir kısım zayıf, bilgisiz, bir kısım şöhret düşkünü, dünyacı, bir kısım kasıtlı kişileri de bu ortamlarda çok seviyesiz ve ölçüsüz bir şekilde tartışarak toplumun kafasını karıştırmaya çalışıyorlar. Bu konuda bütün Müslümanlar ve özellikle ilim adamları çok dikkatli olmalı, bu çirkin oyuna gelmemelidir. Müslüman ilim adamlarının yapması gereken ise mümkün olduğunca toplu olarak gruplar halinde müşterek beyan ve açıklamalarda bulunarak toplumun yanlış bilgilendirilmesi ve yönlendirilmesini önlemeye ve toplumu aydınlatmaya çalışmaktır. Kendi aralarında ise dinin özüne zarar vermeyen, Müslümanlar arasında derin ayrılıklara sebep olmayan, tali meselelerdeki farklı görüşleri büyüterek tartışma konusu yapmamalıdırlar. İlim adamları Batı'nın İslam'a saldırılarına yine batılı kavramlara veya düşünce sistemine sarılarak değil de İslam'ın kaynaklarına, Müslümanların geleneğine yaslanarak cevap üretmelidir. Milletimizin değişik yerlere götürülmesine, zihinlerimizin karıştırılıp kalplerinin bozulmasına mani olmaya çalışılmalıdır. Bir diğer husus da belli muhaliflerin veya devletlerin kendilerine göre bir İslam üretme projesinde figüran olmamaya özen göstermektir. Yerli, yabancı, İslam düşmanları kendi sömürülerine mani olan bir İslam telakkisini istememekteler ve Müslüman milletlerin inancını, telakkilerini bozmak, değiştirmek için plan üzerine plan yapmaktadırlar. Müslüman alimlere düşen vazife bu plan ve oyunları halka anlatmak, bunlara karşı çözüm geliştirmektir. sekiz. İslami medya olarak dikkatli olmak. Çeşitli televizyon programlarında, çeşitli toplantılarda aykırı düşüncelerde kişiler bir araya getirilip çok hassas konularda tartışmalar yaptırıyorlar. Alim, cahil, kadın, erkek, genç, ihtiyar, toplumun her kesiminden insanların izledikleri böyle programlar aşırı derecede tahripkar olmaktadır. Bu programları izleyen kişiler de yapılan tartışmaları her önüne gelene anlatarak, farkında olarak veya olmayarak bir nevi propaganda yapmakta, yanlış fikirlerin daha çok kişilere ulaşmasında yardımcı olmaktadırlar. İslami hassasiyeti bulunan televizyonlar, radyolar, basın yayın kuruluşları, sivil toplum örgütleri de maalesef aynı hatayı yapıyor. Bu gibi programlar yapmakta birbirleriyle yarışıyorlar. Halbuki bunun yerine yapılması gereken aynı düşünceleri paylaşan sağlam bilgili, sağlam düşünceli, dürüst kişileri bir araya getirerek toplumun sağlıklı bir şekilde bilgilenmesini, aydınlanmasını, yanlış veya sapık düşünce ve fikir akımlarına karşı tahkim edilmesini sağlayacak programlar, oturumlar yapmaktır.
Bu kurum ve kuruluşlar Allah-u Teala'nın kendilerine verdiği bu imkanı toplumun hizmetinde, birlik ve beraberliğin tesisinde, İslam'a karşı yapılan açık, gizli düşmanlıkların, sinsi planların bertaraf edilmesinde kullanmaları gerekir. Aksi takdirde Allah-u Teala'ya bunun hesabını veremezler. dokuz. Müslümanların dertleriyle meşgul olmak. Asrımız Müslümanları çok büyük tehlikelerle karşı karşıya. Müslümanların inançları tahrip edilmek isteniyor, İslami hakikatleri tahrif etmek için çok büyük planlar ve çalışmalar yapılıyor. Gençliğin ahlakı bozuluyor. Dinine ve geçmişine düşman olarak yetiştirilmek isteniyor. Müslümanların dinini öğrenmesi ve dini vecibelerini yerine getirmesi hususunda önlerine akıl almaz engeller konuluyor. Bir kısım densizler, inancı ve ahlakı tefessüh etmiş kişi veya kişiler, İslam'ı ve Müslümanları tahkir etmek, horlamak cüretinde ve küstahlığında bulunuyor. Birçok İslam beldesi müstevlilerin veya kendi içlerinde zalim ve gafillerin zulmü altında inim inim inliyor. Bir kısım İslam beldelerinde soykırımlar yapılıyor. Böyle hazin bir manzara karşısında basit ve tali ihtilaflarla meşgul olmak, birbirimizle sataşıp didişmek, ihtilafları tefrika ve fitneye dönüştürmek ve böylece İslam düşmanlarına yardımcı olmak ne büyük bir gaflettir. Müslüman gece gündüz Müslümanların derdiyle meşgul olur. Projeler üretir, bunları uygulamaya koymaya çalışır. Bütün uğraşı böyle hizmetler olan bir kişinin basit ihtilaflarla, basit meselelerle meşgul olmaya vakit kalır mı? Elbette hayır. Eğer biz din kardeşimize yardım edersek, Rabbimiz de bize yardım eder. Müslümanlar bir vücudun azaları gibi olduklarını hiçbir zaman unutmamalıdırlar. Dünyanın herhangi bir yanında bir Müslüman zulüm görürse bunun derdiyle bütün Müslümanlar dertlenmeli. O Müslümanın sıkıntısını izale etmek için çözümler üretmelidirler. Bakın İbn Abbas radıyallahu anhumanın anlattığı şu durum ne kadar ibretliktir. Mescid-i Nebevi'de itikafa girmiştim. Bir adam geldi. Selam vererek yanıma oturdu. Ne oldu? Seni üzgün ve solgun görüyorum dedim. Evet, üzgünüm ey Allah Resulü'nün amcasının oğlu. Birisinin bende alacağı var. Fakat şu kabrin sahibi Hazreti Peygamber aleyhisselam hakkı için onu ödeyecek durumda değilim dedi. Senin için alacaklığınla konuşayım mı? Dedim. Adam istersen diye cevap verdi. Bunun üzerine ayakkabılarımı giyip mescitten çıktım. Adam itikafta olduğunu unuttun mu yoksa dedi. Hayır, fakat aramızdan ayrılalı çok olmayan bu kabirde yatandan Hazreti Peygamber aleyhisselamdan şöyle bir ses duymuştum dedim ve gözlerimi yaşararak naklettim.
Müslüman bir kimsenin yardımına koşup onun ihtiyacını karşılamak, on sene itikafta kalmaktan daha hayırlıdır. İtikaf ise öyle bir ibadettir ki, kim Allah'ın rızasını kazanmak için itikafa girerse, Allah o kimseyle cehennem arasında üç hendek koyar. Bu hendeklerin her birinin diğerine uzaklığı doğu ile batı arası kadardır. on. Aşırı ve fanatik kişilere fırsat verilmemeli. Toplumda bir kısım kişiler vardır ki dedikodu yapmaktan, gıybet etmekten, haklı haksız her şeyi ve herkesi tenkit etmekten, haklı haksız her şeyi itiraz etmekten adeta zevk alırlar. Bir kısım insanlar da vardır ki düşünce ve fikirlerinde aşırı derecede taassup gösterir. Benimsediği düşüncelerde de, karşı olduğu fikirlerde de ölçüyü kaçırır, haddi aşar, kırıcı, nefret ettirici olurlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yukarıda da zikredilen kolaylaştırın, zorlaştırmayın, müjdeleyin, nefret ettirmeyin buyruğuyla koymuş olduğu ölçüyü tahrip ederler. İşte böylesi kişiler toplum ilişkilerinde, İslami hizmet müesseselerinde ve alanlarında öne çıkarılmamalı, sözcü konumuna getirilmemeli, onlara temsil hakkı verilmemelidir. Hatta İslami hizmetlerde meşgul olanlar bu tür kişilerin sadece kendilerini temsil ettiklerini ifade etmelidirler. Ya Rabbi, bizleri her türlü tefrika ve fitneden muhafaza buyur. Birlik, dirlik ver. Gönüllerimizi İslam'ın halavetiyle itminana ulaştır. Alemi İslam'ı içinde bulunduğu felaketlerden, musibetlerden kurtar. Bütün Müslüman milletlerin, Müslüman cemaatlerin, tüm Müslümanların kalplerini ülfet ettir. Sev, sevdir. Bizleri gafletten koru. Hayatımızın sonuna kadar Kur'an'ın, sünnet-i seniyyenin, İslam'ın ve Müslümanların hizmetkarı kıl. Bizleri hizmet insanı, vakıf insan şuuruna ulaştır. Her işimizde, sözümüzde ve hareketimizde senin rızanı gözettir. O kemalata erdir. O kemalatla yaşat, o kemalatla katına çağır. Amin, amin, amin.